Karşılaşma Fenerbahçe'nin vuruşuyla başlıyor. Rıdvan Fenerbahçe'de. Muhammed uzaklaştırıyor. Aykut. Sonuç gelmiyor. Galatasaray serbest vuruş kullanıyor. Kafa vuruşu Schumacher. Tanju vurmaya çalışıyor. Savunma uzaklaştırıyor ve top dışarı gidiyor. İsmail. Hatalı bir geri pas Kosecki. Schumacher'i geçiyor. Vuruşunda gol. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Dakika kırk üç. Schumacher üzgün. Golü tekrar seyrediyoruz. Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır. İkinci yarı karşılaşmada Kosecki pasını veriyor. Tanju vuruyor ve top dışarı gidiyor. İkinci yarıda oyuna giren Prekazi atak geliştiriyor orta. Tanju tamamlıyor ve Galatasaray'ın ikinci golü dakika elli üç. Galatasaraylı futbolcular sevinç içinde, golü tekrar seyrediyoruz. Golden bir dakika sonra tekrar Galatasaray atağı. Fenerbahçe savunmasının uzaklaştırma çabaları. Erdal vuruyor ve karşılaşmanın elli dördüncü dakikasında Galatasaray üç sıfır öne geçiyor. Bir başka açıdan Galatasaray'ın üçüncü golünü tekrar seyrediyoruz. Tanju, Schumacher'in üstünden filelere giden top yetmiş dördüncü dakika dört sıfır oluyor durum. Galatasaray'ın dördüncü golü. Rıdvan ve Sercan. Rıdvan Yusuf düşürüyor, penaltı. Rıdvan sakatlanıyor ve oyunu terk etmek zorunda kalıyor. İşte Rıdvan'ın sakatlandığı penaltı pozisyonunu bir kez daha izliyoruz. Acılar içinde kıvranan Rıdvan ve Aykut'un vuruşu Fenerbahçe'nin tek golü karşılaşmanın yetmiş sekizinci dakikasında geliyor. Karşılaşmayı Galatasaray dört bir kazanıyor.
Ligdeki son derbi maçımda dört bir gibi bir netice tabii benim için çok mutlu edici bir olay. Fener gibi büyük bir takımı dört bir yenmek çok güzel bir olay. Çok mutluyuz. Fakat önümüzde kupa maçlarımız var. Ona da aynı hırs ve istekle çıkacağız. Kupaları da toplayacağımızdan eminim.
Maçtan önceki düşüncemiz e, galibiyetten başka hiçbir şey değildi. Bunu ben maçtan önceki röportajımızda da söylemiştim. E, üç beş iki düzeninde oynamıştık. E, tüm arkadaşlar verilen oyun düzenini sahada çok iyi uyguladılar ve sonuçta e, ortaya dört birlik bir skor çıktı. Fakat şunu söylemeden geçemeyeceğim. Bugünkü Fenerbahçe hakikaten sezonu çok önceden kapamış bir durumda. Onun da bize vermiş olduğu bir avantaj vardı. Tabii o avantajı biz çok iyi kullandık.